Biz Sayın Milletvekilimizle birlikte Yalova'ya gelecektik. İl başkanımız bugün bir sürpriz yaptılar. Bizi il sınırımızda karşıladılar. Hemşerilerimizle bir uzaktan da olsa selamlaştık. Ee, el salladık. otuz yıldır yaptığımız bir iştir bu. Ee, gördüm ki e, umudum bir kez daha arttı. Ee, Cumartesi günü İzmir İl binamızı açacağız. Yarın akşam bir e, televizyon kanalındayım. üç saat o kanalda yirmi bir ila yirmi birden yirmi dörde kadar e, o kanalda olacağım. Adını vermeyeyim değil mi? Reklam olmasın. E, Cumartesi günü de İzmir İl binamızı açacağız. Siz madem Yalova'daki basın emekçileri bu kadar yorulmuşsunuz, size bir kısa açıklama yapayım. yirmi yıldır, on dokuz yıldır AK Parti'ye oy verip bugün memleketin gidişatından kaygı duyan, beğenmeyen ama başka partilere de eli gitmeyen vatandaşlarımıza sesleniyorum. Tam Memleket Partisi size göre. Buyurun gelin. AK Parti'ye oy vermeyip, C H P'yi beğenmeyip, ne yapayım C H P'den başka bir yere oy veremiyorum deyip kerhen C H P'ye oy verenler. Onlara sesleniyorum. Artık bir seçeneğiniz var. Memleket Partisi tam size göre. C H P'yi beğenmeyip ne yapalım İYİ Parti'ye verelim bari diyenlere sesleniyorum. Muharrem İnce'nin yanı, Memleket Partisi'nin yanı size çok yakışır. Ülkücülere sesleniyorum. M H P'ye oy veren ülkücülere sesleniyorum. A K P'nin peşine takılmaktan hoşlanmıyorsanız, yerli bir adam arıyorsanız, Muharrem İnce burada, Memleket Partisi burada. Buyurun siz de buyurun diyorum. Terörle arasına mesafe koyup, geçmişte H D P'ye oy verip, bunlar bir arpa boyu büyümezler, Türkiye Partisi olmak gibi dertleri yok diyorsanız, Memleket Partisi tam size göre, onları da Memleket Partisi'ne bekliyorum. Mevcut siyasi partileri beğenmeyip, sandığa gitmeyen yurttaşlarımıza sesleniyorum. Memleket Partisi tam size göre diyorum. Yani işte görüyorsunuz bakın, e, bunların her birini kendi ellerimle diktim. Biz siyasetçiler severiz böyle e, elma toplamayı, e, kameraların önünde. Bazen çay toplarlar, bazen gül toplarlar. Ben diyorum ki çay toplayanları da gül toplayanları da kameralar önünde hepsini birden bir araya toplayalım bunların. Hepsini iktidarını, muhalefetini toptan gönderelim. Memleket Partisi'ni elli artı bir ile iktidar yapalım diyorum. Biz şu anda muhalefet partisiyiz. Şimdilik muhalefet partisiyiz. Bütün muhalefet partileri seçime hazır olmalıdır. Biz teknik olarak, beyin olarak, zihin olarak hazırız. Yani Cumhuriyet tarihinde parti kurulduğu gün kırk bir ilde örgütlenmesini yapan herhalde ikinci bir parti yoktur. Ama yasalara göre seçime katılabilmemiz için bir müddet daha kongremizi tamamlamamız lazım.
Parlamentoda var olan partilere de şunu sesleniyorum. Gelin seçime katılmayı kolaylaştırın. Erken seçim, e, yani ben iki bin yirmi ikinin Mart'ından sonra her an seçim olabileceğini öngörüyorum. Bu benim düşüncem.
Genel Başkanımız Muharrem İnce hayırlı işler diliyor. Genel Başkanımız Muharrem İnce tüm emniyet güçlerimize kolaylıklar diliyor, teşekkürlerini sunuyor. Kalbimde memleketim ve çocuklarım, hepinizi hasretle kucaklarım diyor Muharrem İnce. Yalova'nın gururu. Mu- Muammer abi nasılsın? Geldi. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyor.
Hocanı arayayım mı aramayayım mı? Çok döndüm size arkadaşlar. Arayayım mı?